Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle kum boncuklu çıtı pıtı kum boncuklu tığ oyası anlatımı yapacağım. Tek sırada biten çok güzel çıtı pıtı bir oya. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Şöyle hanımlar, sizler için çıkardım. İhtiyacımız olan kum boncuk tuhafiyelerden bulabilirsiniz. Bunların renklileri de mevcut. Onlar da alıp yazmalarınıza uyumlu. Hem sade hem de çiçekli yazmalara çok güzel oluyor. Hepsine de ayrı bir güzel oluyor, gerçekten hava katıyor. Bu şekilde arkadaşlar, ben dediğim gibi bu rengi tercih ettim sizlere göstermek için. Tığ batılarımızla ikişer zincir. Bu şekilde arkadaşlar, kanalıma da abone değilseniz abone olup zil sesi işaretini aktif hale getirirseniz yapacağım videolardan anında bildirim gelecek size. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdiden destek vereceklere çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, oldukça güzel bir model, güzel ilerleyen. Bu şekilde hanımlar, hemen hazırlığımızı yapak ve başlayalım beraber. Evet arkadaşlar, boncuklarımızı ipimize geçirdikten sonra herhangi bir tığ batısına giriş yapıp başlıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde 2, 3, 4'e tamamlıyoruz. 4 zincir. İster yaprağından başlayın, ister boncuğundan. Ben size boncuktan başlıyorum arkadaşlar. 2, 4, 6 tane boncuk alıyorum ve kapatıyorum şöyle. Kapattıktan sonra bir tane zincir çekip hemen bir tane daha boncuğumu alıp onu da kapatıyorum ve hemen orta kısmına yerleştiriyorum. Şöyle orta kısmına yerleştirdikten sonra 3 bir tarafa, 3 bir tarafa kalacak şekilde arkadaşlar boncuğumuzun tam orta kısmına giriş yapıp şöyle bir tane sık iğnesi yapıyoruz bu şekilde tutturmak için. 3 bir tarafa, 3 bir tarafa kalıyor. 2 tane zincir çekiyor aralara. 2, 4, 6 tane daha boncuğumu alıyorum ve kapatıyorum.
Bir tane de zincir. Bir tane daha boncuğumu alıyorum ve kapatıyorum. Hemen ortasına şöyle yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra hemen 3 bir tarafa, 3 bir tarafa, 3 bir tarafa kalacak şekilde şöyle tam ortadan giriş yapıyorum ve sıkılamak için bir tane sık iğnesi yapıyorum. Bu şekilde şöyle iyice sıkın. Daha düzgün durması için aralara 2 zincir, 6 tane daha boncuk alıyorum ve tekrar kapattım. Bir tane de zincir, bir tane daha boncuğumu alıyorum, kapatıyorum ve ortasına yerleştiriyorum. Sonra dediğim gibi 3 bir tarafa, 3 bir tarafa kal. Şöyle 3 bir tarafa, 3 bir tarafa kalıyor. Şöyle tepeye tutturuyorum. 3 tane olduktan sonra arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 tane bırakıp 5.ye giriş yapıyoruz ve bir tane sık iğnesiyle kapatıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ batısına kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir zincir çekiyorum. 2 doluyorum. Bir tane tığ batısı atlayıp ikinciye giriş yapıyorum. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıkıyorum. Bu şekilde yuva yapıyorum. Ardından yuvamızın içine giriş yapıp bir sık iğnesiyle ipimi sabitliyorum. 1, 2 zincir, bir doluyorum. Yuvamın içine önce bir, sonra 2, sonra 2 trabzan yapıyorum. 2 doluyorum yuvamın içine, önce bir, sonra 2, 2, 2 çıkıyorum. 3 doluyorum yuvamın içine, önce bir, sonra 2, 2, 2, 2 çıkıyorum. 3 doluyorum yuvamın içine, tekrar 2 kere 3 tane doluyorum. 2 tane, yani üçlü trabzan yapıyorum. 2, 2, 2, 2 çıkıyorum.
Şöyle arkadaşlar, dediğim gibi iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. 3 tane dolayarak yani. Sonra 1 2 3 4 5 zincir. Son yaptığımız trabzanın içine giriş yapıp kapatıyoruz. Kalanı sık iğne ile dolduruyoruz. 2 3 4 5 6. 6 tane sık iğnesi yapıyoruz. 7. yuvamızın içine kapatıyoruz. Sonra tekrar tığ batısından geçiş yapıp kapatıyoruz arkadaşlar. Yaprağımız da bu şekilde, yapımı oldukça kolay. Sonra 1 2 3 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Sıradaki tığ batısına şöyle kaydırma ilmekle kapatıyoruz. Sonra 1 2 3 4 zincir, 6 tane boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar boncuklu kısmı yapmaya devam ediyoruz. Oyamızın şekli, yapımı bu şekilde arkadaşlar. Dilim döndükçe anlatmaya çalıştım. Takıldığınız yer olursa sorarsınız. 4 kenar boyunca aynı işlem devam ediyor. Bir bundan bir yaprak şeklinde hızlı ilerleyen bir model dediğim gibi arkadaşlar. Ütülenince daha da güzel kalıp gibi duruyor. Bu şekilde arkadaşlar, yapacaklara kolay gelsin diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.